Herkese merhaba. Yıllardır beklediğimiz, istediğimiz, dilediğimiz özellik sonunda Metin 2 sunucularına geldi. Bu özellikle beraber artık hilecilere, botlara ve yang satıcılarına elveda diyebilirsiniz. 25.1 güncellemesiyle beraber oyuna raporlama sistemi eklendi. Şüpheli oyuncuları bildirmek amacıyla getirilen bu sisteme, karakterin hedef çubuğundaki bir butondan veya fısıltı sohbetinden erişebilirsiniz. Üzerine tıkladığımızda bizi şu raporlama kategorileri karşılamaktadır. Birinci altın satışı. Sohbette bir karakterden aşırı spam, yang satışı yazılarını fark ederseniz bu butonu kullanabilirsiniz. İkinci botlama ve hile. Metin 2'de bir karakterin hile yaptığını veya bot kullandığını görürseniz bu raporlama nedenini seçmeniz gerekmektedir. Ve son olarak bot dükkanı. Metin 2'de bir bot dükkanını bildirmek istediğinizde kullanacağınız buton bu olmalıdır. Ulaşımı bu kadar kolay ve işlevsel olan raporlama sistemini kullanmak için istenilen tek bir şart var. Ork dişi biyolog görevini bitirmiş olmak. Raporlamada herhangi bir metin girişi olmayacak. Sadece tek tıkla rapor iletimi sağlanacaktır. Raporlar doğrudan Metin 2'nin sistemine gönderilmektedir. Bu durum oyuncu hakkında daha hızlı işlem yapılmasına sebep olacak. Artık günlerce beklemek zorunda kalmayacağız. Peki sizce raporlama sistemi sağlıklı olarak çalışacak mı? Oyuna olumlu anlamda bir yansıma olacağını düşünüyor musunuz? Konu hakkında görüşlerinizi lütfen yorumlarda paylaşın.